Ekranımı görebiliyor musun şu anda?
Ekledim ve geldi. Aynen.
Tamam, süper. Şimdi şöyle yapalım. Normalde biliyorsun e, biz konteynerlerimizi G T M'de nasıl kuruyorduk? Web üzerinden kuruyorduk. Dikkat edersen konteyner type'ları bizim genelde web'tir ya da işte iOS ya da Android'tir.
Hı hı.
App tarafında kuracaksak eğer.
Hı hı.
Bir manipülasyon yapacaksak ama ağırlıklı olarak zaten web. Şimdi biz burada bizim server tarafında bir e, konteyner ihtiyacımız var. Göreceğin üzere zaten bir tane Work Company'de bir server side kurulmuş. Tag yapısı tamamen farklı bu arada. Yani bunun kurulumu da farklı. Biz mesela bunu kurarken şöyle göstereyim. Ee, tamamen farklı bir config üzerinden kuruyoruz. Yani burada bir billing istiyor senden. Zaten bu kurulu şu anda.
Hı hı.
Ee, aslında şey de vardı bunun. Con- Connexis'in de vardı ama Connexis şu anda ben... Ha, Connexis de var. Tamam. Az önce çıkmadı çünkü.
Evet.
Az önce çıkmadı. Tamam. Neyse şöyle yapalım. Şimdi Connexis'in de bir tane server'ı var. Bunu da sen mesela normalde kurmak istediğin zaman işte Blink falan üzerinden kuruyorsun. Senin direkt bir bir cloud ortamı istiyor.
Hı hı.
O cloud ortamı kurup işte göreceğin üzere G C P bu cloud ortamını bu noktada linkliyor.
Hı hı.
Zaten senin orada o şeyi kuruyor, kurmuş olman gerekiyor. İşte billingini vesaireni, fa-, e, fatura bilgilerini vesaire. Bunları zaten girmiş olman gerekiyor ki sonraki adımlara geçebilesin. Yani burada anlatmak istediğim konu şu.
Hı hı.
Senin bir cloud'un olması gerekiyor. Marka ve marka ve sonrasında ben burada bir, e, server tarafta bir konteyner açıyor olacağım. Şuradan onun özelliğini göstereyim. Zaten bu beta. Şu gördüğün üzere.
Hı hı.
Normalde biz hep web üzerinden kuruyorduk. Ee, eğer app, app üzerinden
Beta olduğu için e, her markada olmama gibi bir durumu var mı?
yok. Şu anda yok. Yani server bütün, e, şeylerde, konteynerlerde var şu anda.
Tamam.
Ama yeni bir konu olduğu için zaten bunu bir süre beta olarak, e, isimlendiriyor Google.
Tamam.
Çünkü bug'lar olabiliyor vesaire.
Tamam.
Onların işte üstesinden gelebilmek için bu şekilde ilerliyor. Sen burada zaten, e, server olarak giriyorsun. İşte ben burada test olarak ilerliyor olacağım. E, create dediğim noktada zaten ben burada bir tane şey kurmuş olacağım. E, bir tane container kurmuş olacağım. Ve sonrasında dediğim gibi benim bir tane G C P'm olmalı ki ben bunu linkleyebileyim.
Hı hı.
Bunu zaten ben silerim daha sonrasında. E, sonrasında zaten burada kurulmuş olan bir tane, e, G C P'm var benim. Şey, e, container tag'im var. Bunun üzerinden ben ne yapıyorum? Bütün o Facebook, e, piksellerimi vesairelerimi buradan giriyorum.
Hı hı.
Tek yapmamız gereken aslında bizim şu anda bu.
Şimdi bu tarafta e, markanın e, cloud'unu biz kuruyoruz, değil mi? Ya da onlara mı kurdurmamız gerekiyor?
Aynen. Ee, yani o konuda destek olabiliriz. Çünkü e, BigQuery de zaten o e, G C P üzerinden kuruluyor. Onun için aslında bizim ayrı bir destek, e, yani aslında ayrı bir e, konu bu.
Hı hı.
Yani bunun için de destek veriyor olmamız gerekiyor ama ayrı bir ücretlendirme de yapabiliriz belki. Yani bunu Şahin'le konuşmamız gerekiyor. Çünkü ayrı bir iş kalemi o aslında baktığın zaman.
Hı hı.
Yani BigQuery kurulumu gibi orada bir aslında G C P kuruyorsun. E, o konuda da belki bir e, şeyle e, Şahin'le konuşmamız gerekebilir. Şimdi şurada mesela göreceğin üzere bir template'ler var.
Tamam.
Tek template. Ben burada mesela normalde şurada şu göstereyim sana. Search Gallery dediğim zaman şurada göreceğin üzere zaten Facebook Conversion App'im var benim halihazırda.
Hı hı. Hı hı.
Ben buna geldiğim noktada kur-, kurduğum noktada ben artık Facebook A P I'mi kurmuş oluyorum ve bu üzerinden ben artık taglerimi kurmaya başlıyorum yavaş yavaş gibi düşünebilirsin.
Tamam. Şimdi bu tarafta bunu kurduktan sonra ücretli olduğu için şimdi markaya bunun bilgisini verip belki orada bir kart bilgilerini vesaire girdirmemiz gerekecek.
Yani purchase mı, add to cart mı? Hı hı.
Çünkü kart bilgilerini girmeden de kullanamıyorlar diye biliyorum aslında, değil mi?
Aynen, çünkü ücretli. Aynen öyle.
Tamam. Peki ücreti ne kadar oluyor? Yani genel olarak e, bir Conversion A P I kurmak istediğimde markaya nasıl bir bilgi vermeliyim? Nasıl bir maliyet çıkacak? Ortalama bir şey var mı onun?
Yani orada işte, e, aylık bir kullanım ücreti var. E, yani onun ücreti de zaten dediğim gibi yani aylık yaklaşık bir iki yüz dolar kadar, iki yüz iki yüz elli dolar kadar. E, ya oradaki şeyi tam, e, benim de bakmam gerekiyor. Çünkü kullanımına göre senin ücretlendirdiğin bir platform orası. Yani storage için ayrı, işte, e, use için ayrı bir ücretlendirme de olabilir. Buna ayrıca bir bakmamız gerekebilir. E, ama dediğim gibi bununla ilgili belki bir guide hazırlayabilirim.
Hı.
Ama öncesinde şu bilgiyi vermemiz gerekiyor.
Tamam.
Bir Google Cloud Platform kurulması gerekiyor. Bunun bir kullanım ücreti var ve biz, e, Google Tag Manager tarafında server side bir, e, container oluşturduğumuzda bunu bizim G C P tarafına bağlı olmamız gerekiyor.
Hı hı.
Yani her halükarda o G C P'nin olması gerekiyor.
Tamam. Peki ben burada server side üzerinden bir konteyner kurdum diyelim Google Cloud'da. Daha sonra orada hani dedin ya database'e aktarması gerekiyor. Third party, first party gibi bir şekilde entegre edeceğiz.
Hı hı.
O tarafta markanın yazılım desteğine ihtiyacımız olacak, değil mi?
Ee, aynen öyle. Zaten şöyle bir şey var. Ee, orada o Google Cloud Platform'u kurduğun noktada ve server side tag'ini kurduğun noktada artık sen bütün işlemleri zaten G T M tarafında yapıyor olacaksın. Ama önemli olan oradaki o G C P platformunun kuruluyor olması. Bağladığın noktada zaten o third party'nin first party'ye dönüşmesi konusu zaten bunu otomatik olarak yapıyor olacak G T M.
Hmm, tamam. Peki o zaman markadan nasıl bir yazılım desteğine ya da nasıl bir teknik desteğe ihtiyacımız olacak? Yani biz bunu ne tarz markalara yapabiliriz? Arka tarafta yazılımcısı olmayan ya da bu konuları bilmeyen bir markaya tek başımıza yapabilir miyiz?
Evet, yapabiliriz. Orada ihtiyacımız olan tek şey dediğim gibi G C P'nin kurulmuş olması. E, G C P'yi kurdukları noktada e, tamamen dediğim gibi burada hani bizim bir piksel kodumuz vardı ya, hani purchase, add to cart vesaire gibi. O konularda e, zaten o desteğe ihtiyaç olmadan yine bir data layer push olacak tabii ki.
Hı hı.
O data layer push'u şey tarafında yapacak, server side tarafında yapıyor olacak. E, yine benzer bir şekilde olacak tabii. Hani normalde client side yapıyordu. Şimdi server side yapıyor olacak. Event'i server tarafında tutuyor olacak. Orada o noktada destek oluyor, o, o desteğin, destek alabiliriz. Onun dışında onu pushladığı noktada biz burada zaten G T M'de nasıl client side'de yapıyorsak server side tarafında da benzer şekilde ilerliyor olacağız.
Peki ne kadar eee süren bir çalışma olur bu? Yani biz bu projeyi nasıl eee, markaya aktarmamız gerekecek? Şimdi burada iki tane kurulum yapılması gerekecek. Bir tanesi e, Google Cloud, bir tanesi Server Side.
Hı hı.
İkisinde de markadan destek alacağız ve arka tarafta entegrasyonları biz yapacağız.
Aynen.
Bir de ücretlendirmesi olacak vesaire. Ondan sonra doğrudan dataları al- almaya başlayabileceğiz. Ne kadar sürer bu çalışmanın tamamını yapmak?
Ya bu aslında biraz e, I T eforuyla ba- bağlı Burcu. Çünkü bu bizim tarafta zaten hani e, biz bu template'leri vesaireleri kurduğumuz noktada e, tabii bizim tarafında biraz know-how'a ihtiyacı var ama ya çok fazla zaman alacak bir konu değil.
Hı hı.
Maksimum e, bir iki günlük bir konu ama bu tamamen I T tarafının eforuna bağlı. Çünkü G C P tara G C P tarafının kurulması, işte oradaki o e, add to cart, purchase gibi eventlerin dataları push edilmesi, server side tarafında gibi konular tamamen I T tarafında olacak.
Hı.
Yani o, o evet, o onları onu yapacak.
Ha, bunları marka yapacak yani.
G T M tarafındaki bu konfigürasyonlar bizim tarafta yapılıyor olacak.
Hı, tamam. Peki bunları yapabilmesi için markayı yönlendirebilecek miyiz biz?
E, yönlendirmemiz gerekecek. Yani işte orada zaten aslında bizim e, mesela sıfırdan bir kurulum olduğu noktada bir teklifle gidiyor olmamız da gerekebilir. Bunu aslında bizim Şahin'le bir konuşmamız ola- e, konuşmamız gerekebilir. Çünkü bu ayrı bir projeye dönüşüyor. Yani orada bizim I T tarafını lead etmemiz gerekiyor.
Hı.
Çünkü dediğim gibi bazı markalar şu anda Google Cloud platformları hiç yok. Tamam, bir yerden server ed- serve ediyorlar siteyi.
Hı.
Belki yani şöyle söyleyeyim. Şuna, şuna bir bakmam gerekiyor. Google Cloud platforma gerek kalmadan sitenin deploy edildiği server'dan da e, server'da da bu kurulabilir mi? Ona da bir bakmamız gerekebilir. Çünkü o ayrı bir cost da demek aynı zamanda. Ee, ona bir bakmamız gerek, gerekecek. Belki en çok yönlendirmemiz, en çok soru alacağımız yer burası olacak muhtemelen.
Aynen. Tamamdır. Peki bunların kurulumunu yaptık diyelim. Ee, bizim dataları e, bütün kanallara aktarmamız gerekecek. Analytics'i, Ads'i, Facebook'u ya da işte hangi mecraları kullanıyorsa.
Aha.
Bu tarafta tam olarak oradaki datayı nereden nereye aktaracağız?
G T M üzerinden mi yapacağız yani?
E, Burcu tekrar e, şey tarafına mı? E, Google Ads tarafına paslama konusunu mu?
Aynen. Yani kullandığımız bütün mecralara.
Ee, yani şöyle aslında bu konu biraz daha böyle Facebook tarafında, yani bu Facebook Conversion A P I özelinde olduğu için en çok hani refleks zaten Facebook tarafında geldi. Hani Google tarafındaki şu anda e, nasıl ilerleyebiliriz ona bir bakmam gerekecek. Bu iOS on dört güncellemesi için diyorsun sanırım.
Aynen aynen. Yani şey gibi düşündüm. Şimdi Facebook'ta önemli bu. Facebook tarafına atacağız ama eğer daha doğru data alacaksak Google tarafına, aslında Google Ads'te de bunu kullanmamız daha iyi olabilir.
Hı hı.
Daha doğru datayı alacağım çünkü ben.
Hı hı.
Orada da kullanmam daha güzel olur.
Doğru. Hı hı.
Ee, bu tarafta e, yani mesela şey yapıyor ya hani Google Ads Analytics üzerinden alıyor ya da direkt web üzerinden alıyor datalarını. Şeyle conversion datalarını.
Hı hı. Evet.
E, Facebook kurduğumuz pikseller üzerinden alıyor. Zaten ben o pikselleri vesaire hepsini bu e, server side'la beraber G T M yüklediğim için yine aynı şekilde otomatik gelecek o piksellerle, değil mi?
Ee, aynen öyle. Çünkü şöyle bir şey var. Sen artık dediğim gibi client side kullanmayacaksın. Artık piksel olmayacak. Yani e, tamamen server üzerinden olacağı için orada kullanıcı bilgileri zaten database'de var. Direkt sen oradaki bilgiyi alıp kullanacaksın. Database'deki bilgiyi. Yani şeydeki o eskisi gibi bir remarketing list işte, çünkü birçok şey kısıtlandı. Biliyorsun Facebook'ta kısıtlama getirdi. O attribution modellemeleri falan vardı ya, hani eskiden sen şeyi görebiliyordun mesela.
Hı hı.
E, window şey view through'larla click through'ları ayırabiliyordun ya mesela. E, sen daha iyi bilirsin tabii.
Hı hı.
Ben okuduklarım kadar biliyorum çünkü. Belki doğru da olmayabilir. E, şu anda mesela onu kıramayacaksın. Attribution modellemesi de düştü. yirmi sekiz günde yedi güne düşürdüler gibi. Artık oradaki orada birçok kısıtlama var. Ya bu Google tarafını da etkileyecek muhtemelen.
Kesinlikle öyle. Peki bana katacağı, yani daha doğru datayı almak dışında bunun katacağı ekstra bir yarar olacak mı?
Yani şöyle site hızlı yükleneceği için Burcu, hani bizim hep şeyden e, şöyle bir şey diyorduk ya biz, hani işte G- YouTube'dan geldi, sayfa yüklenme hızı performans düşük olduğu için hemen çıktı vesaire gibi. Server side tag'inin en önemli en önemli avantajı zaten bu S E O tarafında da bizim konuştuğumuz bir konu.
<laughs> Evet.
Roman'la da geçen konuşuyorduk. Ee, şey site hızını hızlandıracağı için, çünkü senin client side tarafında bir JavaScript yazılımına ihtiyaç kalmadı. Her şey server side tarafında site hızını artıracağı için senin performansını da artıracak.
Hı, aynen.
Aynı zamanda tabii third party kullanmak yerine first party kullanacağın için, direkt server'dan, database'den data alacağın için oradaki datanın güvenilirliği de artacağı için e, bu iki tarafın da avantajlı olduğunu söyleyebilirim şu aşamada.
Aynen, tamamdır.
Ama şey taraflarında dezavantaj var.
Süper.
İşte window between senin e, düştü biraz. Yani yirmi sekiz günden yedi güne düştü. E, bir güne düştü gibi.
Aynen, aynen.
İşte oralarda biraz böyle e, data kaybı yaşayabilirsin. Ama onun dışında datanın doğruluğu daha iyi olacak.
Tamam, süper. Şu an aklıma gelen başka bir konu kalmadı aslında.
Hı hı.
Ee, şimdi marka bunu ücretli kullanacak. Bir yerde belki cebinden parası çıkması gerekecek ama daha iyi performans ve daha hızlı site hızına sahip olacak aslında. Yani artısı eksisinden çok daha iyi olacak. Şeyde açıklamamız gerekebilir. Belki böyle bir şey hazırlayabiliriz marka için. Hani neden kullanmalısın gibi bir şey e, hazırlayıp da bunları yapabiliriz.
Hı hı.
Hani hem paid tarafta hem ölçümleme tarafında hem S E O tarafında hangi artıları olacak, hangi eksileri olacak, e, kullanmazsa ne kaybedecek ya da kullanmazsa ne olacak, kullanırsa ne kazanacak ve <clears throat> ne kaybedecek, artısını eksisini çıkarttığımız bir şey olursa belki bunlarla beraber markaya iletmek e, projeyi kabul ettirme açısından daha iyi olabilir.
Hı hı. Bence kesinlikle bunu yapalım. Hatta şöyle bir şey var. Ben zaten bunun üzerine bir tane guide hazırlıyorum şurada slide tarafında. Ee, biraz daha böyle şey e, yani bu A P I'yi neden kullanmalıyım? İşte ne, bunu tabii Türkçe çevireceğim ben.
Hı hı.
Minik minik notlar alıyordum. Buna onun o behind'ini de ekle, ekleyelim. Yani e, e, bu güzel bir şey yapıp guide yapıp seninle paylaşabilirim. Nedeni şu zaten e, Burcu. E, sen de farkındasın. E, bu geçişin yani cloud tarafının bilgisi olmayan markalar var. Yani bırak nasıl bu olacağını, ne olduğunu bilmeyen e, marka var. Bu anlamda da iyi olacaktır. En azından bir awareness sağlamış oluruz.
Aynen.
Yani bilmelerinde fayda var. Doğru.
Tamamdır. Peki şeyi de sorayım. Çok emin olmadığım için soruyorum onu da, e, tarihini vesaire. Ben bunlara geçiş yapmazsam bir süre sonra zaten datalarımı alamayacağım third party'lerden.
Hı hı.
E, belli bir e, süre zarfında e, yapmam gerekecek mi bunu? Yani mesela şu an kullanıyoruz, şu an sıkıntı yok ama iki bin yirmi iki idi yanlış hatırlamıyorsam zaten third party tool'lar vesaire, oradaki çerezler vesaire gidecek.
Evet. Yani Google yanlış hatırlamıyorsam ya, ya, yani Google yanlış hatırlamıyorsam ya iki bin yirmi ikiye yirmi iki bin üçe uzattı onu.
E, o zaman datalarımı alamayacağım.
Ama evet, orada o third party alamayacaksın.
yirmi iki diye hatırlıyorum. Evet. Hani o zaman hiç data alamayacağım ben, değil mi?
Ee, aynen third party hiçbir şekilde alamayacaksın. Yani tamamen first party üzerinden olacak. İşte o, o noktada e, bu ya özellikle dedim ya hani o iOS on dört güncellemesiyle ya özellikle iOS tarafında ciddi problem. Android'in şu anda böyle bir şey yok ama iOS zaten biliyorsun privacy'ye biraz e, önem verdiği için diyor ki ben ben, ben diyor artık diyor bu verileri diyor paylaşmayacağım diyor.
Hı hı.
Yani sen diyor önlemini al. İşte önlem de ne? E, burada Facebook en büyük refleksi gösterdi. Dedi ki o zaman Conversion A P I kullan. E, Conversion A P I kullanabilmen için de ne yapman gerekiyor?
Aynen.
Server side bu sefer. Yani her yol server side'e çıkıyor bu sefer.
Aynen.
Tamam, tamamdır.
Yani dediğin, dediğin gibi
O zaman her türlü zaten ben bütün markalara bunu kurmam gerekecek bir şekilde.
e, aynen kesinlikle öyle.
Peki e, hani şey dedik ya, e, yani hem ücretli olduğu için hem de her markanın zaten bu tarz bir hani I T desteği alabileceğim teknik yazılım desteği e, ekibi olmadığı için e, muhtemelen küçük markalar sıkıntıya girecek. Onları yönlendirebileceğimiz daha böyle basic bir şey var mı?
Evet. Aslında işte bu noktada şunu söyleyecektim ben Burcu. Hani buna biraz bakmamız gerekecek. Hatta geçen session'da konuştuğumuz e, Google'da şey, e, Şahin'in bahsettiği bir konu vardı. Hani G dört geçişiyle birlikte hani e, Google işte kendi gelir kaynaklarından da biraz feragat etmiş ediyor işte ücretsiz vesaire ama işte o anlamda Google C P C'nin şeyin e, Cloud platformunun önü açılmış olabilir. Çünkü ücretli bir olay olacak ve o server tarafında eksiği olan, hani I T tarafında zayıf olan e, markalar Google Cloud platformunu kullanabilirler. Çünkü kullanımı daha basit. Yani şuna bakmam gerekecek benim. E, şimdi server side tarafı diyoruz ya, kullanıcı e, Google Cloud Platform kullanmadan kendi serverına da bunu kurabilir. Ama işte o noktada ciddi anlamda bir I T desteği gerekecek. İşte o I T desteği alamadığı noktada e, Google Cloud Platform ön planda olabilir. Çünkü kullanımı daha kolay. Orada bir linkini giriyorsun, Cloud Platform'una giriyorsun, adımları var. Zaten senin bir tane e, Cloud platformun olmuş oluyor. Onun üzerinden kurabilirsin. Yani o küçük markaları e, Google Cloud Platform üzerinden yönlendirebilirsin. Kullanımı daha kolay çünkü.
Sadece onun entegrasyonu için yönlendirmeler yapmamız gerekecek.
Evet, aynen.
Tamam, okey. Vallahi aklıma başka bir şey gelmiyor. Biraz biraz daha oturdu gibi şu an bende. Hani o kadar korkulacak bir şey sanki.
Valla valla senin sorularla birlikte benim taraf da biraz da oturmaya başladı. Güzel de oldu. E, böyle e, istersen şey yapalım. Önümüzdeki hafta e, bil- bayrama denk geliyor tam hatırlamıyorum ama istersen yakın bir zamanda bir session daha yapalım. Çünkü ben de benim taraf, bizim tarafı güncelliyorum.
Olur.
Hani G T M tarafında biliyorsun o e, Conversion A P I'nin güncellenmesi, oluşturulması gibi konular var. Biz on, bir yandan da onu hazırlıyoruz zaten. E, ben bizim taraf böyle update oldukça senin tarafı da e, güncellemiş olurum. Hem senin taraftan da biraz bilgi biriki- bilgi birikimine ihtiyacımız olacaktır. Güzel olur diye tahmin ediyorum.